Seninle hiç uğraşamam şimdi komutan. Ya ne var Oğuz komutan?
Kendal Bey, görüşmemiz gerekli.
Ne görüşecek sonra görüşürük. Şu anda kimseyle görüşecek halim yok.
Bekleyemez, acil.
Ya nedir bu acil olan? Ne oldu komutan?
Murat Bey'le ilgili. Yaşıyor olabileceğine dair gelişmeler var.
Gel. Buyur komutan. Kasım dışarıda bekle sen. Buyur komutan. Hayırdır? Murat, yaşı falan dedin. Ne demek şimdi bu?
Bu Murat Bey'in. Metruk alanda bulunmuş olması bana karaya çıkmış olabilme ihtimalini düşündürüyor. Belki de son anda vazgeçti ve yüzerek karaya çıktı. Ya da baygındı, bilemiyorum.
İnşallah öyledir komutan. İnşallah. Nerede buldum demiştin?
Baran'la Ayşe'yi bulduğumuz yerin yakınlarında.
Hmm. Bu kötü işte.
Neden?
Heveslendiydim, ümitlendiydim ama...
Ne demeye çalışıyorsunuz Kendal Bey?
Demem şu ki komutan. Fırat'ın suyu yükselir. Baraj kapaklarını açtıkları anda su yükselmeye başlar. Yani su atmış olabilir karaya. Ama inşallah sen haklısındır. İnşallah kardeşim yaşıdır. Ama şimdilik evdekilere duyurmayalım bunu. Olur da bir şey çıkmazsa kabuk bağlamış yarayı tekrar kanatmayalım derim.
Haklısınız. Ben de öyle düşündüm. O yüzden gelip sadece sizinle konuşmak istedim.
İyi ettin.
Bu arada savcı beyle konuştuk. Soruşturmanın tekrar başlaması için talimat verdi. Belki bir sonuç alırız.
İnşallah komutan, inşallah.
Bana müsaade.
Uğurlar olsun komutan. Bir haber bir şey duyarsan beni ararsın.
Haber veririm.
Ali bak hele.
Buyur ağam.
Tekneni bir saatliğine alacağım ha.
Hayırdır ağam, niçin?
Ya balığa çıkacağım Allah Allah. Haydi çık çık.
Tamam.
Hayırdır Kendal Bey? Ne işiniz var burada?
Dediğin andan beri içim bir acayip. Kardeşimden bir iz, bir şey bulurum diye geldim. Sen?
Görev icabı.
Sivilsin.
Eve gittikten sonra içime bir şeyler doğdu. Ben de bir gelip bakayım dedim.
Ee sonuç?
Sonuç bundan sonra aramaya devam edeceğiz. Umarım sonuç alırız.
Emine! Emine! Melek! Sağır mı oldunuz? Öldünüz mü lan? Emine! Melek! Ne oluyor ana ya?
Ne ne oluyor? Bilmeyeyim mi ne oluyor?
Ana tamam, sabah konuşuruz.
Bu konağın kapısı sana kapalı Kendal.
Ana, gece gece delirme. O ne demek?
Çık git Kendal.
Ana sen ne dediğinin farkında mısın? Ne oluyor Allah'ın aşkına?
Git Kendal.
Ana yetti ama ha. Ne demek kapı kapalı, gelme falan? Sabah konuşuruz, canım burnumda zaten.
Sen ne yüzle buraya gelin ha? Sen hangi yüzle buraya gelin? Sen öz ve öz yeğenini, evladım bildiğin Baran'ı Sibel'in koynuna sokmaya çalış. Sonra da Sibel'i elinden tutup buraya getir oğlumu doğuracak diye, ha?
Ana.
Bana ana deme. Ben sen gibi evladın anası olmak istemiyorum.
Ya ana, olan olmuş, biten bitmiş, hem Baran ilişmemiş zaten. Geldi geçti diyeceğiz ya.
Senin ar damarın çatlamış Kendal. Ben sana ne diyeyim?
Bir şey deme ana, bir şey deme. Eh sosyete gülü, bunlar hep senin başının altından çıkıyor. Dur bakalım sen, dur.
Çirkefini Ebru'nun üstüne sıçratma. Haydi git şimdi nereye gidiysen.
Ana!
Kendal gelme artık, git. Cehennem dediğin içini kemiren günahın değil mi?
Destur bismillah.
Sibel'i kendi kapaman yaptın öyle mi? Yeğenine de hediye ettin ha? Recep'in çok selamı var Kendal'a. Kardeşinin de çok selamı var. Seni çok özlemişler. Tabii kardeşin öldüyse.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Delirteceksiniz mi beni? Ne işiniz var burada gece gece?
Ağam, uyku tutmayınca fabrikaya bir geleyim kontrol edeyim dedim. Senin odanın kapısını açık görünce de hırsız falan sandım.
Sen niye geldin?
Seni merak ettim ağam. Gece gece buraya gelince. Ben de onu hırsız sandıydım. Öyle sanınca da yapıştırdım sopayı. Yoksa hiç vurur muyum Kasımcığım?
Ulan konaktaki karlardan betersiniz ha. Bir rahat yok. Bir rahat yok kendi sana.
Çok acıdı mı Kasım? Sıkı vurdum ya. Hırsız sandıydım ondan yani. Ağam. Anam ağam yok. Anam. Çikolata da yok. Kasım.
Alo Cahit. Odayı hazırla geleyim ben. Yok misafirim falan, tekim. Allah rızası için tek olayım zaten. Haydi. Baran ne oldu?
Hala soruyor musun? Hayatımı bitirdin. Daha ne diyeyim?
Baran delirme. Ne bitmesi? Baran, sakin ol oğlum. Ne yapayım? Eğer Ayşe'yi düşünüyorsan meraklanma, atlatır. Hem bak bir şey olmamış, etmemiş. Bu mesele çok uzadı ha. Rahatladım. Bitti mi?
Bitmedi amca. Amca. Saydın mı? On üç mü? On dört mü? Amca.
Hayatta şüphe kadar öldüren bir şey yoktur Baran'ım. Attığın adıma dikkat edeceksin. Yaptıklarına, yapmadıklarına hesabını bileceksin. On üç mü, on dört mü? Senin de elinde silah var Baran. Neden şakağıma dayamayın ha?
Çünkü saymadım amca, on üç mü on dört mü? On üç mü? On dört mü?
On üç mü? On dört mü?
Amcanımı vuracağım. Vur haydi. Vur. Yalnız Baran'ım, beni vurunca kurşunun kovanını burada bırakma. Silahla birlikte bir torbaya sar, at geçsin suya. Cebimde bin, bin beş yüz lira para var. Onu da al. Al ki hırsızlık sansınlar. Saydım evlat. On üç. Namluda bir mermi daha var. Haydi vur gelsin. Her günahın başı Kendal nasıl olsa. Bana da iyilik yaparsın. Haydi. Vur. Oğlum olunca sana emanet olsun. Sen bana babandan emanettin. Ben de sana emanet edeyim. Buyur ana.
Oğlum, Baran yok, silahı almış gitmiş.
Baran iyi anacığım. Meraklanma sen. Amcasından tüm hıncını alsın, Allah'ın izniyle daha da iyi olacak.
Kendal sen ne diyorsun?
Diyeyim ki ana, Baran yanımda. Meraklanma. Silahı da alnımda. Çeken de tarlanın yanındayız. Gelir birazdan. Meraklanma. Sen de şu itten it, köpekten köpek oğluna hakkını helal et ana. Haydi.
Kendal ne diyorsun? Kendal!
Haydi oğlum. Çek tetiği de olsun bitsin. Ben seni erkek olasın, mert olasın diye yaptım ne yaptımsa. Neyi doğru bildiysem onu yaptım. Erkek adam elinde silah olur dedim. Erkek adam erkekliği kadında ispat eder dedim. Böyle bildim, böyle gördüm. Yanlışsa benim yanlışım.
Nereden bilirdim? Götürdüğüm kadının bacısına sevdalanacağını. Benim suçum. Ben seni oğlum bildim. Ama gün geldi saatini sattın. Gün geldi sosyete gülü için karşıma geçtin. Beni oğulsuz bıraktın. Bir umut dedim. Oğlum olacak dedim. Tuttum Sibel'i getirdim. Ben şu hayattan sadece bir oğul istedim. Oğul! Ama olmadı. Benim olmayana sahip çıktım. O da gün geldi bir lafıyla, bir bakışıyla ben senin oğlun değilim deyiverdi. Koynuna soktuğum kadın canıma, hediye aldığım silah alnıma dayandı. Ben seni sahiplenmek için nelere katlandığımı kimse bilmiyor. Kimse. Madem olmadı bir şey, çek vur evlat. Haydi. Beni öldürmek için acelen yoksa sana bir hikaye anlatayım da dine. Anlatayım mı? İsteyeyim mi? Madem yolun sonuna geldik. He? Sana yalan söyleyeceğimi, seni kandıracağımı düşüneyim. Öyle değil mi? Kendal ucuz, Kendal canını kurtarmak için sana uyduruk bir hikaye anlatacak sanayım. Anlatmaya eriniyorsam, lafı dere tepe dolaştırıyorsam, sanma ki bir nefes fazla almak gibi bir derdim var. Duydukların seni ne hale koyar onu düşünün.
Ne diyorsun amca sen? Ne diyorsun amca? Uzatma lafı da söyle.
Anan.
Ne olmuş anama?
Gel Narin gidelim.
Amca ne olmuş anama söylesene.
İndir silahını!
Bas geri. Geri basın. Kimse benim oğluma silah doğrultamaz. Allah'ıma kitabıma sıkarım, geri basın. Bas dedim.
Komutanım.
Dinliyorum.
Çocuk Kendal Bey'in alnına silah dayamış. Kendal Bey de bize silah çekti. Karışmamızı istemiyor.
Anlaşıldı. Herkes geri çekilsin. Ben gelmeden kimse müdahale etmeyecek.
Emredersiniz komutanım.
Amca yeğen bir konuşturmadılar be aslanım.
Amca dene diyeceksen anamla ne alakası var?
Baran!
Narin.
Baran! Baran!
İndir silahını!
Sakın Baran'a bir şey söyleme. Sakin.
Kurtar oğlumu, kurtar, ne olursun kurtar.
Baran, indir o silahı. Sakın bir hata yapayım deme. Baran bizi dinle Baran. Baran. İndir o silahı Baran.
Baran! Baran!
Oo, anlatacağım hikayenin tüm kahramanları da gelmiş, ne güzel. Haydi bakalım başlasın hesap kitap. Açılsın tüm sandıklar, dökülsün ortaya her şey. Kim hain? Kim it? Kim yalancı? Haydi bakalım. Yaklaşmayın sakın. Kıpırdamayın.
Abi!
Abi ya, göreyim değil mi narin olanları? Göreyim değil mi teyzem kızı? He? Teyzem oğlu, sen ne deyin bu işe ha? Ne deyin? Sustuk değil mi? Hep sustuk. Baran, anana merhaba demeyeceksin. He?
Kimse karışmasın. Yaklaşmayın. Yeğenim, aslanım amcasını vuracak. Ama vurmazdan önce her şeyi konuşacağız. Her şeyi.
Baran. Oğlum yapma ne olursun. Yalvarıyorum sana yapma.
Baran. Baran aslanım indir şu silahı. Sakın yapma. Baran.
Baran ne olur yapma.
Baran yapma.
Baran sakın yapma.
Baran.
Baran.
İndir o silahı Baran.
Baran ne olur yapma.
Sakın yapma.
Baran bir hata yapayım deme. Baran indir o silahı.
Sana yapma.
Baran yapma.
Baran.
Baran indir o silahı.
Baran.
Oğlum yapma ne olursun. Yalvarıyorum. Baran ne olur yapma.
Baran yapma.
Baran.
İndir o silahı.
Yapma.
Yeter!
Baran! Baran!
Dayanamıyorum artık!
Ee, herkes buradayken kim başlasın? He? Fırat, sen başla istersen ha? He? Sen başla. Haydi. Kim başlayacak? Fırat sen başla. Haydi. Baran!
Amca!
Baran!
Geri çekilin! Geri çekilin!
Baran!
Geri çekilin! Geri çekilin! Amca bırak!
Bırak şunu.
Amca!
Oğlum Baran bırak şunu.
Bırak! Bırak şunu amca!
Baran!
Bırak!
Baran!
Amca bırak şunu!
Baran bırak dedim sana! Baran!
Amca bırak!
Baran!
Amca!
Bırak şunu! Baran!
Amca bırak!
Baran bırak şunu! Baran oğlum!
Baran.
Ana!